Mutluluk çubuğu ameliyatları ile ilgili hastaları en çok tedirgin eden konulardan bir tanesi de elbette ki fiyatları ya da bu e, protezlerin e, maliyetlerinin yüksek olması hastalar tarafından e, ciddi derecede e, düşündürücü. E, buradaki bir defa fiyat yüksekliğinin en önemli sebebinin bu ürünlerin hani ülkemizde üretilmeyip yurt dışından e, yabancı para birimi üzerinden e, ülkeye giriş yapması, dolayısıyla e, maliyetin de yüksek olması e, buna bağlı olarak gerçekleşiyor. Burada Türk lirası ne kadar eğer değer kazanırsa bu e, protez maliyetleri elbette ki ucuzlayacaktır. Ancak e, Türk parasına karşın yabancı para birimlerindeki her artış maalesef e, olumsuz olarak da tekrar e, mutluluk çubuğu ameliyatı e, fiyatlarını e, etkilemektedir.